Selamünaleyküm.
Hayırlı işler.
Bunu 3-4 defa sabahları yaptık.
Gelirse bari kafayı yıka ya. Sabah yıkamamışsın. Şuradan bilenler
Ben bunu dedim ya, var olalı dedim. İlk defa böyle bir şey gördüm.
Ben bir Türk evladı olarak bugün Çanakkale 18 Mart Şehitleri Anma Günümüz ve 100. Yıl dönümü olma anısına böyle bir uygulamaya karar verdim. Gerçekten bu da beni de çok mutlu etti, müşterilerimi de çok mutlu etti. Üzerime düşen görevi yaptığımı düşünüyorum.
Normalde her zaman geldiğim berberde ama bugün gördüm, şok oldum, gerçekten de sevindim. Bir asker olarak da ve bu esnafın kendi üstüne düşen görevi yaptığına eminim. Sağ olasın.
Ben bunu dedim ya, var olalı dedim. İlk defa böyle bir şey gördüm. Düşünüyorum.